Merhaba arkadaşlar, şimdiki konumuz klavye ara belleği. İşletim sistemlerinin çok büyük bir kısmında kullanıcının klavyeye yazdığı harflerin depolandığı bir e, ara bellek bulunur. Bu belleğe klavye ara belleği adı verilir. Kullanıcıdan bir metin girmesini istediğinizde kullanıcının yazdığı metin bu bellekte tutulur. Kullanıcı Enter tuşuna basıncaya kadar programınız kullanıcı girişine tepki vermez. Enter tuşuna basıldığında ise bellek boşaltılır ve bellek içindeki bilgi program için kullanılabilir bir hale gelir. Standart C kütüphane fonksiyonlarının çok büyük bir kısmı bu şekildedir. Şimdi arkadaşlar bunları görelim. Yani diğer kısımlarını, bize önemli olanlarını görelim. Stdio H kütüphanesinde bulunan diğer girdi çıktı fonksiyonları. Getchar ve putchar fonksiyonları. Getchar fonksiyonu klavye ara belleğini kullanan fonksiyonlardan biridir. Bu fonksiyonun herhangi bir parametresi yoktur. Fonksiyonu her çağrışımızda kullanıcının klavyeden girdiği ilk harfi alır ve size geri döndürür. Getchar fonksiyonu klavye ara belleğini kullanan bir fonksiyon olduğu için geri döndürme işleminden önce kullanıcının Enter tuşuna basmasını bekler. Bu arkadaşlar kullanımı getchar fonksiyonunun ilk olarak char ch diye bir karakter belirliyorsunuz. Bu tamamen bizim kendi e, inisiyatifimizle vermiş olduğumuz yani isim. C H'ye sakın takılmayın arkadaşlar. Yani bir karakter belirliyoruz. Yani bir harf, bir tanecik karakter. Printf bir karakter girdiniz ve enter tuşuna bastınız. Evet arkadaşlar, getchar'la bu karakteri atıyorum. Ben F harfi girdim. Sonra girdiğiniz karakter putchar C H, putchar on. Şimdi putchar'ı daha görmediğimiz için ondan az sonra bahsedeceğim. Kullanıcı bir karakter girip enter tuşuna bastığı anda bu karakter C H isimli değişkene atanır. Bakın arkadaşlar, bakın burada atandı. Atama işlemini burada yaptı. Bu karakter değişkeni ekrana yazdırmak için ise putchar fonksiyonu kullanır. Getchar'la aldık, putchar'la yazdırdık. Unutmayalım. Getchar'la aldık, putchar'la yazdırdık. Bir karakter değişkeninin değerini ekrana yazdırabilmek için bu değişkeni putchar fonksiyonuna parametre olarak göndermek yeterlidir. Şimdi aşağıdaki kullanımda getchar fonksiyonuyla kullanıcıdan okunan ve C H isimli karakter değişkende depolanan harf putchar fonksiyonu aracılığıyla konsolda yazdırılmaktadır arkadaşlar. Arkadaşlar burada görüyorsunuz C H karakterini ekrana yazdırmak için kullandığımız tam olarak fonksiyon budur. Ayrıca programın tam çıktısı aşağıdaki gibidir. Yani kod e, içerisindeki putchar on var ya, bu ifadesi dikkatimizi çekmişti. Kod içerisindeki putchar on ifadesi printf slash n'e denk geliyor. Yani ters slash n'e. Yani bu ne demek? Bir satır atla. O ASCII tablodaki onun karşılığıdır arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yani on gördüğünüz onu bastırmıyor. O farklı bir şey ifade ediyor.
Evet arkadaşlar, şimdi get, e, get fonksiyonundayız. Bu fonksiyon klavye arabelleğini kullanmadan fonksiyonlara örnektir. Kullanmayan fonksiyonlara örnektir. Get e, fonksiyonu kullanıcı karakter değerini girer girmez basılan karakter değerini bize döndürür. Bu fonksiyon kullanıcının girdiği e, karakteri ekrana yazdırmaz. Evet arkadaşlar, burada örneğimizi görüyorsunuz. Şu kısma hani dikkat edelim. Yine C H diye bir karakter belirledik. Yani C H'yi biz verdik. Sonra get'in içine atadık bunu. Sonra arkadaşlar biz atadık. Fakat printf ile bu işlemi yazdırmamız lazım. Sadece atama yaptık. Yani bizi geri değeri döndürmüyor. Yani yukarıdaki programı çalıştırdığınızda kullanıcının atıyorum F harfini girdiğini düşünürsek. Program çıktısı e, gördüğünüz gibi kullanıcının girdiği F karakteri basma anında ekrana yazılmış. Sadece printf fonksiyonu içerisinde bu karakterin yazıldığını görüyoruz. Ee, şimdi F'ye basar basmaz eğer yukarıdaki programda get yerine getchar kullansaydık hem F tuşuna bastığımızda F karakteri konsol çıktısına görülecekti. Hem de F tuşuna bastıktan sonra Enter tuşuna basmamız gerekecekti arkadaşlar. Şimdi e, get fonksiyonuna geçelim. Çok geçtik sanırım. E, get fonksiyonu da klavye arabelleğini kullanmayan fonksiyonlara bir örnektir. Bu fonksiyon kullanıcı karakter değerini girer girmez basılan değeri bize geri döndürür. Bu haliyle get fonksiyonu getchar fonksiyonundan ayrılır. Get fonksiyonunda basılan karakter ekranda gösterilir. Yani arkadaşlar burada ne? Basıyorum, ekranda gösteriyorum direkt. Hani bir artı bir şeye gerek yok arkadaşlar. Yani get fonksiyonu tıpkı diğer yukarıda gördüğümüz, şurada gördüğümüz get fonksiyonu gibi çalışır. Karakteri girdikten sonra enter tuşuna basmak gerekmez. Bu fonksiyonu get'ten tek farkı basılan karakteri ekrana yazdırmasıdır. Arkadaşlar tek farkı ekrana yazdırıyor bu. Bu ekrana yazdırır. Şu diğeri yani yukarıda gördüğümüz yazdırmaz arkadaşlar. Şimdi gets ve puts fonksiyonları klavyeden bir karakter dizisi okuyan gets fonksiyonunu ve var olan bir karakter dizisini ekrana yazdırmak için puts fonksiyonlarını karakter dizilerini işlediğimiz bölümde daha detaylı göreceğiz arkadaşlar. Yani şu anda bir ayrıntısına girmemize gerek yok. Gets ve puts fonksiyonları klavyeden bir karakter dizisi okuyan gets e, fonksiyonunu zaten evet bunu gördükse aklımız karışmasın diye tekrar ediyorum. Yani bu kısımda bu ne diye arkadaşlar dikkat etmenize gerek yok. S P, e, sprintf ve scanf fonksiyonları belirli bir formattaki çıktıyı ekrana değiş, e, değil de bir karakter dizisini kopyalamak için kullanılan bir fonksiyondur. Karakter dizileri konusunda bunu daha detaylı göreceğiz. Fprintf ve fscanf fonksiyonları E, bu fonksiyon printf ve scanf fonksiyonlarına ben- e, benzerlik gösterir. Tek, e, tek fark arkadaşlar, bunun dosyadan okuma yazma işlemi yapması. F nereden geliyor onu da açıklayayım. File İngilizce'de dosya anlamına gelir ve F buradan geliyor. Anlayacağınız üzere arkadaşlar, burada da file'in F'si var. Demek ki bu da dosya işlemleri konusunda daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Yine dosya üzerinde işlem yapıyoruz. Ve arkadaşlar, bu dersimizde bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.